Merhaba şimşeklerim, ben Yiğit Yıldırım. Bugün sizlerle beraber size oyun oynamayacağım ama bunu ilgili bir şey yapmak istiyorum. Bugün rol hakkında bir şey duydum. Hepiniz bilmiyorum, fan kanalı ya da bazı ülkelerden görmüşsünüzdür. Roblox açılıyor. Burada kesinlikle bir fikriniz yokmuş. Ama size teker teker hepsini anlatacağım. Biliyorsunuz ki çok dikkatli olmadı bilmiyorum ama çok uzun zamandır beri Roblox ülkemizde yasaklanmıştı ve o yüzden herkes, bazı çocuklar hep ağlayıp ağlayıp duruyordu. Roblox açılmıyor. Ve bu Roblox'ta Türkiye'ye bir ofis açacak. Ve ama kesinlikle bir bilgim yok ama kesinlikle bir bilgim yok. Ama nasıl desem, bilmiyorum ama Roblox Türkiye bir ofis yapmış. Herkes bazıları biliyordur, bazıları bilmiyordur. Ama buna kesin olarak emin değiliz. Ofisi yapmak ve buna göre ofise açtıklarında her şey bu. Ne zaman açılacağını hiç kimse bilmiyor. Ve Roblox bir ofis açacakmış. Bunu demiştim. Söz bulamıyorum. Neyse. Roblox açılacakmış ve Roblox Türkiye'de olmadı bilmiyorum ama kesin olarak burada Roblox açacağını eminim. Dedim ama hiç fikrim yok. Bu oyun ve Roblox bizim olduğu için Roblox bizim Roblox ofis açacak ve ne desem bilmiyorum ya. Neyse. Buna kesin olarak bir fikrim yok ama kesin de emin değilim. Belki Roblox açılır mı açılmaz mı hiç fikrim yok. Ve bunu bekleyip göreceğiz. Ve bunu bekleyip görüyoruz. Umarım açılır. Ve tüm oynayan size diyorum. Tüm çocukları biliyorsunuz ki herkese görmüşsünüz. Evi yani size aileniz bir şey gelir. Yemekler gelir. Nereye geldim lan ben? Ve bunu herkes duymuştur. Yeni özellikler geliyordur. Herkese bildiğiniz gibi her yere şey gelebilir. Artık bugün kesinlikle emin değilim ama bunu yapabilirlerse Roblox kesin olarak açılacak. Şu anlık bir yok ama kesinlikle Roblox ki açılacak. Ve ne zaman çıkacağını konuda bilmiyorum ama bunu shorts videomu da bu videoyu shorts video olarak atacağım. Oradan shorts videolarını izleyebilirsiniz. Buradan tam halini görebilirsiniz. Ben de bilmiyorum, bir baş çok benim yerlere geliyor. Neyse, bu emin konusu neyse görüşürüz. Like ve abone olmayı unutmayın. Sizi şey yapıyoruz ve güle şimşekler emin değilim ama bir Roblox'la bir konu gelirse haberlerimi unutabilirim. Neyse, görüşürüz. Bay bay.